Günaydın arkadaşlar. Herkese Ege bölgesinden, köyümüzden günaydınlar. Bugün bir doğa yürüyüşü yapalım dedik. Doğamızın güzelliği, çamlarımız olsun, ağaçlarımız olsun. Şöyle bir doğamızı alalım. Gel şöyle yavaş yavaş gidelim. Çam havası, oksijen. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Sabah çiğler falan bir şey yandı, yağdı. Şu doğa yürüyüşünde kim yürümek istemez ki? Şuraya bakın. Ormanın içinden. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.